Merhaba arkadaşlar, ben Özer Irmak. Bugünkü dersimizde sizlere Google Trends konusundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, Google Trends servisine girebilmek için öncelikle tarayıcımıza trends.google.com/home yazıp Enter tuşuna bir kez tıklamamız gerekiyor. Ardından karşımıza bu şekilde bir sayfa gelmekte. Google Trends sayfasının menülerinden size biraz bahsedeyim. Öncelikle Google Trends sayfasının sol üst kısmında 3 adet çizgi bulunmakta. Buna biz hamburger menü diyoruz. Buraya tıkladığımızda karşımıza ana sayfa, keşfet, trendler, yılın arama trendleri, abonelikler, yardım, geri bildirim gönder gibi menüleri bulunmakta. Yine bu sayfamızın üst kısmında ana sayfa, keşfet, trendler menüsü bulunmakta. Sağ üst tarafta ülkeler bulunmakta. Buradan hangi konumda arama yapacaksa o ülkeyi seçiyoruz. Biz tabii ki Türkiye konumunda arama yapacağımız için burayı olduğu gibi bırakıyoruz. Yine buradaki görmüş olduğunuz noktalara tıkladığınızda Google uygulamalarını görebilirsiniz. Ve burada da profilinizi görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, eğer kısa yoldan arama yapmak istiyorsanız ana sayfadayken hemen buraya anahtar kelimenizi girip keşfet butonuna tıklayarak aramalarınızı yapmaya başlayabilirsiniz. Ancak ben buradan başlamayacağım. Direkt buradan keşfet kısmına tıklayacağım. Şimdi arkadaşlar karşımıza bu şekilde bir sayfa geldi. Hemen direkt arama terimi ekleyin kısmına istediğimiz anahtar kelimeyi yazarak aramalarımızı yapmaya başlayabiliriz. İstersek buraya tabii ki birkaç tane anahtar terim ekleyebiliriz. Yani işte şu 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 kelimeler deriz. O kelimeleri karşılaştırabiliriz. Hem grafiksel olarak hem aramalar olarak, işte hangi mevsimlerde daha çok aranıyor, hangisi, işte hangi aylarda daha çok aranıyor, işte hangi ülke, hangi ülkenin hangi şehirleri en çok aramalar yapmış, bunların türevleri vesaire hepsini görebiliriz. Şimdi arkadaşlar Google Trends 3 şekilde kullanılır. Bir, anahtar kelimelerin türevlerini bulmak için. Yani biz Google'da bir arama yaptığımız zaman işte başka hangi o kelime aranıyor, türevleri nelerdir buradan görebiliyoruz yani. İkincisi tabii ki karşılaştırmalar yapabiliriz. Yani nasıl yapabiliriz? İşte web sitelerini karşılaştırabiliriz. Ünlüleri karşılaştırabiliriz. Firmaları karşılaştırabiliriz. Bunların kelimelerini araştırabiliriz bu şekilde.
Üçüncüsü tabii ki bir ürün satacağımız zaman o ürün en çok hangi mevsimde aranıyor, hangi aylarda aranıyor? Bunları araştırarak biz de ürünümüze reklam çıkacağımız zaman hangi mevsimde çıkmamız gerektiğini daha iyi ayarlayabiliriz. Bu anlamda Google Trends'in kullanımı çok önemlidir. Şimdi arkadaşlar bu arama terimi ekleyin kısmının hemen altında da görmüş olduğunuz gibi bir takım menüler var. İşte buradan ülkemizi seçebiliyoruz veya işte dünya genelinde arama yapabiliriz. Yani arayacağımız anahtar kelime hangi ülkeyi kapsıyorsa buradan o ülkeyi seçerek ona göre araştırmalar yapabiliriz. Bu sayede diyelim ki biz Türkiye genelinde bir arama yapacaksak işte Türkiye'de ne kadar çok aranıyor ya da Amerika'da diyelim bir ürün satacaksak işte Amerika'ya göre aramalar yapabiliriz. Buradan da ona göre ülkelerimizi seçebiliriz. Ancak ben Türkiye'de arama yapacağım için burayı fazla kurcalamıyorum. Sonrasında zamanı seçebiliyoruz buradan. İşte diyelim son 12 ay mı olacak? İşte bir önceki saat, son 4 saat, bir önceki gün, son 7 gün, son 30 gün, son 90 gün, son 5 yıl, 2004'ten bugüne kadar ya da özel bir tarih aralığı da belirtebiliyoruz. Tüm kategoriler kısmından istersem belli bir kategoride de arama yapabilirim. Yani diyelim ki benim bir ürünüm var. Ben işte ürünümü arama terimi ekleyin kısmına yazdım. Sonra buradan alışveriş kısmına tıklayarak alışveriş kategorisinde ne kadar aranıyor görebilir ve inceleyebilirim. Bir de arkadaşlar arama yaparken diyelim ki ben buraya bir anahtar kelime ekledim. Bu anahtar kelimeyi Google Web aramada bakabilirim. Görsel aramada bakabilirim. Google Haberlerde bakabilirim. Google Alışveriş'te bakabilirim ya da YouTube'da bakabilirim. Örneğin YouTube'a reklam çıkmayı düşünüyorsanız buraya mesela arama teriminizi yazarak YouTube aramada ne kadar arandığını görebilir ve ona göre YouTube'da reklam çıkıp çıkmayacağınıza karar verebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir de bu sayfanın sağ üst tarafında bakın burada mesela bir takım menüler var. İşte bu menüye tıklarsanız paylaşım yapabilirsiniz buradaki sonuçları. Veya işte buraya tıklarsanız Google Trends'ten yardım alabilirsiniz. Veya geri bildirim gönderebilirsiniz buradan. Burada da yine uygulamalarınızı ve profilinizi görebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bir arama yapacağım ben Google Ads'te yardımcı olsun diye bana anahtar kelime konusunda. Şimdi şöyle yapacağım. Ben nakliye ile ilgili arama ve reklamları çıkacağım için daha çok aramalarım nakliye ile ilgili olacak. Ancak siz tabii ki isterseniz hangi kategoride reklam çıkmayı düşünüyorsanız onunla ilgili arama terimlerinizi buraya girebilirsiniz. Ben mesela nakliye yazıyorum şimdi buraya.
Şimdi arkadaşlar ilk kelimemi yazdım. Bir de kafamda şöyle bir şey var. Acaba nakliye mi çok aranıyor yoksa nakliyat mı? Buraya şimdi artı karşılaştırın diyor. Nakliyat yazacağım buraya da. Şimdi iki tane kelime yazdım. Arkadaşlar bu kelimelerin yanında üst üste 3 nokta görmektesiniz. Buraya tıklayarak istersen ben bu anahtar kelimeyi kaldırabilirim. İstersen burada ben ismini düzenleyebilirim. İstersen filtreleri değiştirebilirim. İstersen bunu arayın diyebilirim. Buradan bunları da bu şekilde aramalarını yapabilirim. Yani çeşitli ayarları yapabilirim. Şimdi ben bunları yazdıktan sonra aşağıda bir grafik görüyorsunuz. Bakın. Bu grafikte bir kırmızı renk var, bir de mavi renk var. Şimdi kırmızı renk burada nakliyatı söylüyor. Mavi renk de nakliye kelimesini gösteriyor. Yani bu şekilde bakın yine buraya geliyor. Nakliye diyor. Kırmızıda nakliyat diyor. Şimdi burada ben neye baktım? Son 12 aylık verilere göre. Son 12 aylık verilere göre nakliye kelimesinde 35, nakliyatta 74 diyor. Bu ne kadar sık arandığını gösteriyor arkadaşlar. Yani bu buradaki yazan rakamlar günlük ya da aylık aranma hacimleri değil. Bunu söyleyeyim bir defa. Yani kafanız kurcalanmasın burada. Ha, burada karıştıracak bir şey yok. Sadece 100 üzerinden puanlama değerlendirmeleri yapılıyor. Bu puana göre ne kadar çok 100'e yakınsa buradaki rakamlar o anahtar kelimeler o kadar çok aranıyor demektir. Ancak dediğim gibi kesinlikle günlük ya da aylık aranma hacimleri demek değildir bu buradaki yazan rakamlar. Hani bunu da size söylemiş olayım. Kafanız karışmasın. Ve burada ortalama diyor tabii ki aranma hacimlerine göre. Burada işte görmüş olduğunuz gibi geçen yıl 17 Nisan 2022'den işte bugünkü tarihe kadar 15 Nisan 2023'e kadar ki bütün bir sene grafiği gösteriyor. Burada bu sayede hangi anahtar kelimeleri kullanmanız gerektiğini daha iyi anlayabiliyorsunuz. Yani hangi anahtar kelimelerle ilgili reklam çıkmanız gerektiğini daha iyi tespit edebiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar yine bu ekranda mesela bu grafikte işte diyelim ki ben verileri indirmek istersem CSV formatında indirebilirim. Bu arada CSV Excel formatı demektir yani. Onu da size belirtmiş olayım. Yine buradan yerleştir diyor. Yer paylaşımı yapabilirim. Yani embed kodunu alıyorum ve bu embed kodunu istediğim web sitesinde paylaşabiliyorum. Yerleştirmiş oluyorum yani.
Ve buradan da paylaş butonuna tıklayarak çeşitli sosyal medya sitelerinde de bu veriyi paylaşabilirim. Şimdi biraz daha aşağıya indiğimizde bakın burada Türkiye haritası üzerinde işte nakliye ya da nakliyat kelimelerini görebiliyoruz. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Siz hangi ilde neyi görmek istiyorsanız farenin işaretini oraya getirdiğiniz zaman işte diyelim ki ben İzmir'i görmek istiyorum mesela. İzmir'de nakliye kelimesi mesela az aranıyor. Nakliyat daha çok aranıyor. İşte başka bir şehre gidiyorum mesela. İşte Konya'da mesela nakliye yine az aranıyor. Nakliyat daha fazla aranıyor. Yani burada görmüş olduğum gibi daha çok nakliyat kelimesi aranıyor. Yine tabii ki hangi illerin daha çok aradığını sağ tarafta burada görüyorum. İşte Artvin, Sivas, Çankırı, Nevşehir, Ordu gibi. Burada alt bölgeler olarak bölge bölge görüyorum. Yine istersen bunları burada CSV formatında Excel'de indirebilirim. Yine buradaki verileri herhangi bir web sitesinde paylaşabilirim. Ya da işte buradaki butona tıklayarak herhangi bir sosyal medya sitesinde paylaşabilirim. Şimdi burada alt bölgeler olarak gösteriyor. Ben burada istersem alt bölge değil de şehir şehirde görmek isteyebilirim. Şehir dediğim zaman bu defa şehirlerde yer alan işte mahalleler, işte semtler vesaire onları gösteriyor. İşte Gölbaşı, 29 Ekim Mahallesi, Çorlu, Türk Obası Mahallesi, Akhisar gibi burada sonuçları gösteriyor ve burada da haritada bunları gösteriyor bu bölgeleri bakın. İstersen burada sıralamayı yaparken nakliye için ilgi alanı denmiş mesela. Nakliyat için ilgi alanını da görebilirim. Yani nakliyat kelimesi nerelerde aranıyor? İşte görmüş olduğun gibi buralarda fazla aranmıyor. İşte Sultanbeyli'de biraz aranıyor. Burada onu da görebiliyoruz. İşte nakliye %20, nakliyat %80 oranında aranıyor. Yine ben buradan nakliye için ilgi alanı diyorum ve buradan istersen bütün şehirleri, bütün bölgeleri görebilirim bu şekilde. Bakın. Veya alt bölgelerin hepsini yine bu şekilde görebilirim. 80 tane alt bölge gösteriliyor. Hepsini şu anda bakmaya gerek yok. Arkadaşlar burada bir de bir bilgi vermiş Google. Renk yoğunluğu aramaların yüzdesini temsil eder diyor. Daha fazla bilgi almak için buradaki linke de tıklayabilirsiniz. Şimdi biraz daha aşağıya iniyorum. Bu defa nakliye kelimesinin aranmasını görüyorum. Şimdi üstte nakliyatı gördük. Altta da nakliye kelimesini aynı şekilde yine aynı şekilde bölgelere göre buradaki gibi alt bölgelere göre görebiliyoruz. Veya haritada mesela alt bölge değil de şehir seçebiliriz. Şehir seçtiğimizde işte bu şekilde harita değişmekte.
Yine burada liste görünümü yapabiliriz bu şekilde. Yani haritadan değil de şehirleri tek tek buradan bu şekilde görebiliriz. Yine tabii ki CSV formatında Excel'de incelemek için indirebiliriz. Yine yerleştirme yapabiliriz. Yani embed kodunu herhangi bir web sitesine ekleyebiliriz. Ya da sosyal medya sitelerinde paylaşımlar yapabiliriz. Şimdi ben burada yine haritayı açıyorum. Ve az önceki yaptığımız gibi yine burada aramalar yapabiliriz. Yalnız burada artık sorgulara bakacağız. Yani az önce şehirlere bakmıştık aramalarda sıralamaları yaparken. Şimdi burada sorgulara bakacağız. Yani hangi anahtar kelime Google'da ne şekilde araştırılıyor, ne şekilde aratılıyor onu göreceğiz. Şimdi burada öncelikle artış gösteren diyor. Yani yeni yeni bu şekilde aramalar yapılmaya başlanmış. Burada onları görüyoruz. Ama biz yeni yapılan değil de alakalı olan anahtar kelimeleri görmek istiyoruz. O zaman buraya tıklıyoruz ve en alakalı diyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Şimdi nakliye kelimesini araştırma yaparken işte nasıl aranıyormuş? Nakliye fiyatları olarak aranıyor. Nakliyat olarak aranıyor. Nakliye firmaları, nakliye İstanbul, evden eve nakliye. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Biz bütün Türkiye genelinde arama yapıyorsak, yani şöyle söyleyeyim. Bütün Türkiye iş yapan bir nakliye firmasıysak o zaman bakacağımız anahtar kelime Türkiye geneli olmalı. Yani nakliye fiyatları, nakliyat, nakliye firmaları gibi olmalı. Ancak biz herhangi bir şehirde iş yapıyorsak, örneğin İstanbul'da bir nakliyeciysek, o zaman bakacağımız anahtar kelimeler nakliye İstanbul gibi olmalı. Yani genelden özele doğru gitmeliyiz. Tabii ki reklamlarımızı buna göre çıkacağımız için aranma hacimlerine de bakacağız. İşte Türkiye genelinde mesela bakarken ne yapıyorduk? Nakliye fiyatları, nakliyat, nakliye firmaları, evden eve nakliye. Ve daha bakın burada bir sürü anahtar kelime var. Bunlar en yoğun aramadan en az yoğunluğa doğru sıralanmış vaziyette. İşte diyelim ki İzmir'de mesela nakliyecilikle uğraşıyorsa İzmir nakliye kelimesine bakıyoruz burada ne kadar aranıyor diye. Bu sayede reklamlarımızı çıkarken işte burada anahtar kelimelerimizin türevlerini öğrenmiş oluyoruz. Tabii ki bir de şunu da söyleyeyim. Bunlar maliyetleri de etkiliyor. Yani siz Türkiye genelinde bir reklama çıkacaksanız işte diyelim ki burada nakliye fiyatları, nakliyat, nakliye firmaları, evden ve nakliye gibi anahtar kelimeleri kullanacaksanız tabii ki bunların tıklama başı maliyetleri yüksek olacaktır. Bunlara da dikkat etmemiz lazım. O yüzden eğer Biz bir ilçede, bir ilde ya da bir semtte iş yapıyorsak buradan ona göre anahtar kelimelerimizi bulmalıyız. Yani diyelim ki İstanbul işi iş yapıyorsak nakliye İstanbul kelimesini kullanabiliriz. O zaman ne olur? İşte nakliye İstanbul ya da işte bir sonraki sayfada göreceğimiz gibi İzmir nakliye anahtar kelime gruplarını kullanarak daha uygun fiyatlı, daha ucuz anahtar kelimelerimizi kullanarak bütçemizi ona göre ayarlayabiliriz. Ve tabii ki maliyetlerimizi de düşürebiliriz. Bunlara da dikkat etmemizde fayda var. Tabii ki burada da yine nakliyatla ilgili aynı bilgiler var. Burada da aynısını yapabiliriz. Artış gösterenleri görüyoruz. Yine en alakalı kısımdan evden eve nakliyat, evden eve, Ankara nakliyat, İstanbul nakliyat, nakliye anahtar kelimelerinin kullanıldığını bu şekilde görüyoruz. İşte arkadaşlar buranın kullanımı gerçekten çok kolaydır. Bu şekilde aramalar yaparak kendinize göre hangi anahtar kelimeleri ne zaman Google Ads'te reklama çıkmanız gerektiğini bu şekilde araştırabilirsiniz. Tabi bu ben şu anda hizmet için bu anahtar kelimeleri araştırdım. Ancak sizin diyelim ki bir e-ticaret siteniz varsa işte o zaman siz burada çeşitli aramalar yapabilirsiniz. Mesela işte bunları kaldırarak buradan işte diyelim ki mayo satacaksınız. İşte bu mayoyu satacağınız zaman en çok ne zamanlar aranıyor? Buradan onları görebilirsiniz. Tabii ki mayo yazın kullanıldığı için insanlar daha çok işte yaz mevsimine yakın zamanlarda aramalar artıyor. Demek ki buradan şöyle bir şey yapabilirsiniz. Siz tam yazı beklemeden atıyorum Nisan, Mayıs gibi Google Ads reklamlarınızı çıkabilirsiniz mayo kelimesinde. Bunun yanında isterseniz tabii ki buraya bikini yazabilirsiniz. Başka şeyler de yazabilirsiniz ve yine ürünleri karşılaştırabilirsiniz. Hangi ürün ne kadar çok aranıyor gibi ve reklamlarınızı ona göre ayarlayabilirsiniz. Yani Google Trends servisi o kadar çok önemli ki hangi reklamlarınızı Google Ads'te ne zaman, hangi mevsim, hangi ayda çıkacağınızı, türevleri nelerdir bu anahtar kelimelerin ona göre araştırmalar yaparak çok daha düzgün bir şekilde reklamlarınızı çıkabilirsiniz ve bu da çok önemlidir. Unutmayın ki Google Ads reklamlarında başarılı olabilmeniz için doğru bir şekilde anahtar kelimeleri belirlemeniz gerekiyor. Anahtar kelimelerin kullanım şekillerini doğru bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Tabii ki maliyetleri de düzgün bir şekilde çıkarmanız gerekiyor. Bunların hepsini doğru yaparsanız ancak Google Ads servisinde başarılı olabilirsiniz. Bunu da size bilgi olarak ileteyim. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Bir başka derste görüşünceye kadar hoşça kalın.